Evet arkadaşlar, bugün 8. günümüz. Yumurtaları tekrardan çevirip damarlaşma var mı yok mu diye tekrardan bakacağız. Nemimiz 51. Ama alttan baktığım zaman suyu yok. Yine bir bardak su koyacağım. Ondan sonra çevirmeye devam edeceğiz. Evet, suyumuzu ekledik. Şimdi teker teker döndürelim. Videonun sonunda yumurtalara baktıktan sonra hepsine bir yarım saat daha bekleyeceğim. Hani soğuyacak çünkü. Ondan sonra ısındıktan sonra tekrardan bakacağım. Kaç tane dolu, kaç tane boş kesin bir şey yapıp onu ayarlama yapacağım. Doluları bu tarafa koyacağım. Boşları bu tarafa koyacağım. Siz de bilgilendiririm. Kaç tane var, kaç tane dolu, kaç tane boş. Evet, yumurtaların hepsini çevirdik. Şimdi teker teker bakalım. Evet, teker teker şimdi bakalım. Damarlaşma var. Şöyle bakalım, başka olur. İlerlemiş. Bu boş duruyor. Şu anda şurada gölgesi var. Hemen başka bakalım. Boş gibi duruyor. Burada damar gözükmüyor ama komple hareket ettiğini görüyorum.
Burada daha net gözüküyor. Damarlaşma. Şöyle kıpkırmızı. Burada gözüküyor. Tabii ki ileriki günlerde daha fazla hareket halini görebileceğiz. Şöyle şey var mı diye bakıyorum ama hani hareketli büyük. Mesela bu. Hemen burada. Ama tabii ki maalesef telefonda gözükmüyor. Başka alalım. Evet, siyahlığı görüyor musunuz? Hemen burada. Şu anda hareket ediyor. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Ben hemen bir bakayım kaç tane dolu var, kaç tane boş var. Ondan sonra videonun sonunda söyleyeceğim. Evet, teker teker baktım. 36 tane yumurtamız vardı. Bir tanesi kırıldı, 35 kaldı. Şu anda 12 tane boş görüyorum. Geri kalanların hepsi dolu. Ayırdım doluları bu tarafa, boşları bu tarafa. Belki sonradan da hani geç de döllenebilir. Bilmiyorum, 8. gün ama yani şansa kadere 10. ya da 12. günde boşların hepsini çıkartacağım. Sadece dolular kalacak. Tabi burada da dolu olanlarda da içinde ölen olur diye düşünüyorum. Bakalım zamanla göreceğiz. Yarın görüşmek üzere.